Bugün sizle yeni bir PUBG kulübe lootu ile vin alacağız. Açmışlar. Burayı açıp kim pompalıyı bıraktı? Herhalde takım arkadaşım. He. Al, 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 al. Arkadaşlar, takım arkadaşım bıraktı. Ama nereden aldığını bilmiyorum. Şey sayılır mı? Benim sayılır mı? Sayılır bence. Şu pompalıyı da atayım, hiç sevmiyorum. Şöyle. Tamam. Şuraya da takım arkadaşım bir şeyler bıraktı yalnız. Söyleyeyim. What? Bunu mı bırakmış? İyi. Şöyle. Arkadaşlar, ama takım arkadaşım bıraktı yani. Sayılır bence. Şu an pusu kurmaya hazır hissediyorum kendimi. Hem de Victor. Şöyle tava iyi. Şurada da kulübe var. Sonra şurada da var. Şurada. Ay. Oh ya. Çantada yer mi yok? Çantam yok. Gönderirim çare. Hadi yok.
Oh. Arkadaşlar. Hay şansımın. Ne yapacağım ben şimdi?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ama 500 metre daha uzak. What? Ne yapıyor bu? Çağırmıyor. Aa! E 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 E. Ben niye bunun altında bir şey yazamıyorum? Şimdi kulübe? Nereden bulacağım ben şimdi kulübe? Allah'tan şurada var. Şurada da varmış. Şunları atmayacağım silah bulana kadar. Hadi bay. Şu dürbünü alıyorum ya. Yok. Yok. Kulübeye gitmem gerek. Kulübeye gitmem gerek. Şurada da kulübe varmış. Hadi hadi hadi. Oy oy oy. Oy şurada da var. Ya bilmeyeceğim. Sen şimdi beni saçma sapan yerlere oturacaksın. Saçma sapan dediğim benim rotamın olmadı yani.
Şunu var ya. Bir an. Şu nerede o? Şunu bir an havai fişek zannettim. Yandan bakınca öyle olmuyor mu? Yandan bakınca öyle olmuyor mu? Havai fişek gibi. Al ya. Şimdi şurada da bir tane var. O değilmiş. Ya şimdi üzdü. Ha, şurada var, şurada var, şurada var. İyi olan kulübelerden var şurada. Şurada hani şurada, şurada. What? Şuna kulübe dedim az önce. Şuna. Şuna kulübe dedim ya. Uçak geçiyor. Şunu ben şimdi alamıyor muyum? Yok. Şurada da var. Onu ben lootladım mı? Yok. Lootlamadım. Bot girmiş bir tane diyecektim. Bu ne verdi? Şurada gelişmiş kulübe var. Gelişmiş diyorum, iyi. Birinden AVM P90 ya da MG3 AMR çıkarsa hiç şaşmam. Burası da açılmış. Ya. Botların oyundan kaldırılmasını istiyorum. Botların ben ne dedim? MG3 çıkarsa hiç şaşmam demedim mi? Çünkü adam fişek atmış. Adama niye gidiyorsun yani? Niye gitmiyor?
Arkadaşlar. Allah bismillah. Şurada çok iyi kulübeler var. Geçen maç bundan ben ne çıkarmıştım? İlk oynadığım maç. OBZ miydi neydi? Ama onu tabii ki yayınlamayacağım. Çünkü birinci olamadım. Hatta çok kötü gitti. Şurada da var. Şuradan geçen maç bakmamıştım ama. Yarayabilir mi işime? Yarar. Hayır. Ne? What? Buraya biri geldi ve AK'yi almadı mı? Ben şu an var ya normalde yaptığım loot'tan daha iyi loot yaptım. Çünkü normalde yaptığım loot DP M4. Genellikle. Fena kastı. Allah. Ben yalnız şöyle hepsi alan dışı kalmış değil mi? Şurada var bir tane. Şeyden çıkardığım paralarla şey alacağım şimdi. Niye böyle oldu? Toros. Mavi Toros. İnşallah benzini bitmedi. Bunun benzinliği yine aynı. İmiş de tekerleği patlakmış. Pişmiş. Oy oy oy. Şansımı yiyeyim ya. Ne kadar şanslıyım.
Oy. Of. Çok şanslıyım. Oy. Şu an var ya kendimi ne bileyim dünyanın en şanslı insanı gibi hissediyorum. What? Sen nasıl benim sesimi alabiliyorsun? Botlara bak. Bot da değilmiş. Alamıyorum. Atıyorum arkadaşlar direkt. <coughs> Direkt attım. Çünkü biliyorum alamıyorum. Attım. Bakın şurada. Hadi şuradan şöyle bir kötü. Kötü lootum var şu an. Ya şimdi niye gösteriyor bunları oyun bana? Uzi mi? Verme verme. Geç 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 geç. Doldur o zaman. Doldur. Ha. Hadi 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. <laughs> Şurada bir tane kulübe olacaktı. Hah, burada mamut gördüm. Mamut. Ya, bakın mamut. Mamut orada. Ben o yüzden şuradan dolanacağım. Challenge'da ilk defa 14'e girdim. Çok iyi yalnız. İlk 14'e girdim challenge'da. Bir saniye. Bizim adam ölüyormuş.
Hiç vallahi yardım edemem. Sanki ben çok... Oyun scroll'da bitecek. Evet. Tokiler dolu. Tokiler dolu. Bu bir. <coughs> Buraya da toplanacaklar. Ben ne dedim? Drop geliyor. Hayır, hayır, hayır. Aklına bile geçirme. Aklından bile geçirme yalnız. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. İki kelimeyle ha. İki heceyle. Hayır. İki heceyle bak. Ha. Bir. Yır. İki. Arkama gelmeyin ha. Doğrusu her türlü alırlar. Fişek işte atmışlardı. Dürbünü. What? What? Arkadaşlar. Hile. Röntgen var. Otomatik nişan yok ya. Duvar hilesi. Anormal de mermi davranışı. Silah tepmesini kaldırma. Bu kadar. Ödüllere bak ya. 275 BP verdi. Bakayım. Bunları mı kullanmışım? Ha, yok. Yok yalnız. Olamaz. Olamaz, imkanı, olasılığı yok. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.